Buyur. Bey siz, bey siz evde yatıyorsunuz.
Ne edelim biz, sen koyun sürüyorsun, varlıkla uğraşıyorsun. Yatıp da koyun seyrediyoruz.
<laughs> Sürekli böyle kar havaları görürüz biz yani. Kışın olur bunlar. Çocukluğumuzdan beri olmasa da aşağı yukarı on yıldan beri bu işi yapıyoruz. Güzeldir bu iş yani. Bunu sevmeden yapamaz insan. Severse yapar. Düşün bir kuzuyu doğumundan büyüyüp işte kurbana verene kadar veya bir ana olana kadar bir hayvanı yetiştirmek, büyütmek, beslemek. Nasıl bir çocuğu doğduğundan işte büyüyene kadar bir annenin kucağında yetişirse bunlar da bizim kucağımızda yetişiyorlar işte. Bunların da sevgisi farklı. Kazancından farklı sevgisi bunların. Böyle kuzular düşüyor şimdi. Kuzular koyuna sıkıntı olmuyor da kuzular için mecbur ahıra koyacağız. Mecburen ahıra koyacağız. Dedemiz zamanından beri var. Aşağı yukarı yüz elli yıldan beri bu hayvancılık bizde vardır. Babam dedemden ayrıldığı zaman da hiç hayvanı yoktu işte. Gitti dokuz tane koyun almıştı. dokuz tane koyunu alıp gelirken bir tane de inek aldı o arada bir arkadaştan. Dereden geçerken kuzunun biri düştü dereye. Onu bir arkadaşımız kurtardı dereden. Öyle başladık işte dokuz tane hayvanla. Geldik aşağı yukarı altı yedi yüz tane hayvan yaptık. Sabah kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Hayvanların işte Kuzuları, kuzu doğum yapanları alıyoruz, ayırıyoruz. Ondan sonra köpeklerimizi yediriyoruz. Çıkıyoruz. Akşama kadar koyunu bekliyoruz işte. Doğum yapan koyunları, şimdi doğum yapma dönemi hayvanların. Doğum yapanları ayırıyoruz. Onları alıp geliyoruz işte. Kedi hastası insanlar vardır yani. Köpek hastası, kedi, hani hayvanları seven insanlar, hepimiz seviyoruz hayvanları da işte hayvan hayvanı öldürüyor bazen yani. Elinde olmuyorsa. Mesela e, köpeği alıp gidiyoruz hayvanlarla. E, çakal oluyor da doğan kuzuyu çakallar alıyor. Buralar ormanlık bölgeler, arazi, iklim şartları kötü buralarda. Ne oluyor? İşte köpeği getirdiğin zaman bir tane kediyi boğuyor köpek yani. Senin elinde değil. Koyunun içine girdiği zaman kediyi yakalayıp bazen istisna boğuyor. Öldürüyor. E, öldürdüğü zaman adam, vay anam sen bizim mahallenin kedisini öldürttün. Ya öldürtmedim, öldürttün. İşte bir daha buraya köpeğin gelirse ya seni öldürürüm ya beni öldürürsün gibi tehditler, kavgalar, kıyametler işte falan filan bir şeyler oluyor buralarda. İnsanlar bazen agresifleşebiliyorlar yani. Abi vaz bırak onu abi. Bırak az dolansın biraz abi, bırak bakalım. Şimdi hayvancılıkta şöyle sıkıntılar var yani. Yem olayı çok pahalı olduğu için ot yem mecburen yaymak zorunda kalıyoruz hayvanları. Hayvanları yaydığımız zaman da çok bir kar olayımız yok yani. Mecbur yayıyoruz hayvanları. Ha, buralarda da kimse bir şey demiyor bize yani, camilere yardım ediyoruz işte, muhtarlıklara falan filan ufak tefek yardımlar yapıyoruz. Bunlar da bir şey demiyorlar bize. Oradan geçme burada. Tabii lahanasını falan filan insanların bekliyoruz yani. Lahanayı yedirmiyoruz. Lahanasını yedirdiğin zaman adamın bir lahana bir adam demektir yani burada. <laughs> Burası Karadeniz yani. Trabzon lahanasını yediremezsin burada.
Şimdi on dakika sonra vurup aşağı yola inip geri geleceğiz. Bazen zaman gelir ki akşama kadar koşarsın. Abi bırakma abi. Ya hayvancılığı sevmeyen kişi yapamaz. Zor bir meslektir. Ama yine de üretim, ülkemizde üretim her şeyden önemlidir. Tarım olmayan ülkede hiçbir şey olmaz. Zenginlik olmaz, fakirlik olur. Yani ülkemizde tarım arazileri çok fazla. Tarım yapma imkanımız var. Fakat işçi bulma imkanımız yok. Yani yurt dışından gelen işçiyle ne kadar iş yapılabilir? Afganistan'dan, Gürcistan'dan gelen işçiyle ne olabilir? Bir çoban bulmaya kalksan, yani çoban diyende yani hepimiz çobanız yani. İnsan hangi işi yaparsa yapsın o işin sorumluluğunu taşıdığı sürece çobandır yani. İster koyun beklesin, ister inşaatçılık yapsın. Yani işçidir sonuç, sonuç itibariyle. Herkes bir emekçidir. Ben hayvan beslerim, sen inşaat yaparsın, öbürü öğretmenlik yapar, öbürü kaymakamlık yapar. Herkes bu ülkede bir görevi olan insandır yani. Ben hayvan yetiştiririm, kaymakam alır onun etini, etinden faydalanır. Ben onun aldığı maaştan faydalanırım. Böyle çark döner yani. Sonuç itibariyle tarım önemli bir şeydir. Bu işte bir profesyonelim aşağı yukarı. Bir veteriner kadar bir bilgim vardır. Yani bu işte adeta kasaplığından tut da doğumundan tut da yetiştiriciliğin her bölümüne bir profesyonelim ben bu konuda. Yani mesela nasıl doğumunu yaptırıyorsun diyende bazı hayvanlar yapamazlar yani. Mesela kuzusu ters gelir, işte doğum yapamazlar. İşte onun iğnesi vardır. İğnesini vururuz. Yani biz aynı bir veteriner gibi aşısını yaparız, ilaçlamasını yaparız. Koyunun her şeyini yaparız biz yani. Biz veterinerden çok fazla destek almayız yani.
Koyun şimdi ikiz, ikiz kuzu yaptı. Bir tanesini almıştı, öbürünü sonradan yaptı. Onu almaz diye mecbur ikisini bir araya getiriyoruz ki ikisini de alsın kuzuların, yoksa bir taneyi alır, bir tanesi anasız kalır. İkisini aldım yukarıya, bu sefer gelmedi kuzularının yanına. Başka bir koyunun kuzusunu gitti almaya. Onları aldım geldim yukarıya, müdahale ettim ona ki kendi kuzularını kaybetmesin. Şimdi birleştirdik onları işte. Daha ayrılmaz onlardan nasip olursa. Abdurrahim in aşağıya oğlum da koyun aşağı gitmesin, yatsın biraz burada. Şu koyun şimdi şurada yatıyor. Ha şimdi bak burasını gübreledi bu koyun. Buraya gübre atmasına gerek yok adam. Burada arazide yattığı zaman hayvan gübresi, organik hayvan gübresi aşağı yukarı iki yıl, üç yıl bu arkadaş buraya burada yatsa koyun, buraya gübre dökmesine gerek yok. Ya bunun mesela ahırdaki gübresini alıyor adam, döküyor araziye. Aşağı yukarı üç beş yıl organik gübre, şey doğal gübre yani. İşte imkanlarımız yetersiz olduğu için ne yapıyorsun? İlerleyemiyorsun. Yani normalde ben bugün bir devletle ben devletin eli altında bir iş yapabilsem çok çok daha faydalı olurum devlete. Hayvancılık yapmasam soğancılık yaparım. Bir şey yetiştiririm yani. Ülkede bir şey yetiştiriciliği yaparım yani. Boş durmam. Birinin eline bakmam yani. Allah'a şükürler olsun. İlla ki bir şey yetiştiririm yani.
Ailecek hepimiz bununla uğraşıyoruz yani. Okul okuyan çocuklarımız bile okuldan çıkıp geldikleri zaman da gelip bize yardım ediyorlar yani. Yalnız olacak bir iş değil. Sonra çocuğu da başıboş bırakmak da doğru değildir. Sorumluluk vermek çocuğuna da her zaman iyidir yani. Çocuk sorumluluk alırsa büyüyünce de sorumluluğunu devam ettirir yani. İnşallah Allah nasip ederse, devletimiz de bize biraz yardım ederse biz bu işleri geliştirmeyi düşünüyoruz. Daha da ileriye, yani ben bugün dört yüz kuzu değil, beş yüz kuzu değil de iki bin kuzu yetiştirmek istiyorum. Yani e, tarımda devletime de milletime de faydalı olmak istiyorum yani. Kuzu bir küçük çocuk gibidir. Yani aynı bir küçük çocuk gibidir. Nasıl annesine ihtiyacı varsa buradakinin de öyle. Burada kuzu annesi sahipleniyor yani. Sonuçta kuzu bir bebek gibidir. O ne bilir anneyi orayı burayı ama işte anne onu sahiplendiği zaman ne oluyor? Ha bak şimdi burada yeni doğan bir kuzumuz var. Yeni doğan kuzumuzun annesi gidiyor peşine. Kendi gitmiyor yani, o bırakıp gidiyor annesini. iki bin üç bin koyunun içerisinde şu koyun kuzusunu gidip tanıyabilir yani. Onun kokusunu vermiş ona Allahu Teala. Onu kokusundan tanır yani. Abi kuzu, kuzuyu anası kokusundan tanır. Kuzu tanımaz annesini. Mesela kuzunun, diyelim ki bu koyunun kuzusu öldüğü zaman bir başka bir koyun ikiz yapsa bunun derisini yüzüp sarıyoruz o ikiz kuzunun bir tanesini veriyoruz koyuna, kendi kuzusu zannedip alıyor onu. İkiz kuzuyu bakamıyor tek koyun. Yani o zaman ne oluyor? Bu hayvan ikiz kuzunun birini bakmış oluyor. Onu da zayi etmemiş oluyoruz yani.
Kalkabilir mi? Kalkabilir.
Onu bu koyuna mı bağlıyorsunuz?
Bilmiyorum.
Onu getir al yukarıya bağla, en yukarıya.
Hayırlı olur.
Yağmur yağıyordu, fırtına vardı. Geçiler böyle kaçmış, evin daldasına girmişti. Orada köpek de dolanıyordu etrafta. Ben de evin pencerenin kenarında yatıyorduk. Baktım geçi bağırdı. Eee diye bağırdı üçü bir. Köpek hop bindi önü. Çıktık dışarı. Galakul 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 köpeğe bir şey kavuşmuş. Ama nedir? Belli değil ki. Baktık bir tane kurt. Köpeğe e, boğuşuyla. Biz de yardım ettik. Hepsine hep beraber kurdu boğduk. Yardımcı olduk yani. Başka soyu boğamayacaktık.
Çektik onlara biz yaylada onlar. Kliplerini hep bize geldi çektiler.
Dededen bize kalmış. Dededen beri bunu böyle devam ettirmiş gidiyoruz. Bizden sonra çocuklara kalır. Biz buna başlamışık. Sıfırdan başlamışık yani. Beş tane dokuz tane koyunumuz vardı. Parayla almıştık. Oradan beri böyle arttırmışık. Şimdi hemen hemen bine yakındır. Böyle arttırmış gidiyoruz yani. Bakalım nereye kadar devam ettiririz? Bu vaziyette de zor devam ettiririz. Yani pahalılık çok. Yem alamıyoruz, ot alamıyoruz. Çoban tutamayırız. Bırakma ihtimalimiz de var yani. Onu da diyeyim. Ama bakalım sonu ne olur yani. Bunu arabadır.
Bunu anlatayım.
Bunu eve çevirmişik. Böyle çobanlar baba hep burada yatıp kalkıyoruz işte. Bu evdir yani. Ev halinde. Kullanıyoruz bunu. Başka bir şey. Taşınırken araba o Kemal Sunal'ın hiçbir sürer, geçer, sürer, çeker koyar tarafa. Sürüyor bu yana. Arabayı. Buradan biraz sonra kablede dördüncü aylarda çıkacağız yaylaya. Yaylada da aynı devam. Burada da aynı devam. Yani eşine, çoluğuna, çocuğuna zaman ayırma şansın yok yani. Gidemiyorsun. Bu, bu öyle bir işçi cenazen de olsa bu mali bırakıp gidemezsin.
Saat Mustafa kaç tane var?
Gidemiyoruz yani. Böyle uğraşırız böyle. Ne bileyim yani. Yapacak bir şey yok. Mecbur uğraşacağız.
Tamam ulan kaç gün dersen. Tamam. Tamam, tamam, tamam benim uşağı da al git Samsun'a. Yolunu görsün. Kaç gün dersen. Tamam. Tamam iyisin. İyi hadi görüşürüz ha. Toplayan yavaş yavaş şimdi de topla aşağısını yukarı da gelsin çıksın şöyle kucağa hadi. Toplayalım.
Aynen ben de üşüdüm.
Okul okumazsan öyle çobanlık edersin.
Hangi okul okumayayım arkadaş?
Abi senin gibi olan adamın öğret öğretmenlerinin yanında olması lazım.
Ne işim var benim burada o zaman?
Evde durmuyorsun. Evde adam gördün mü bilirsin ben titizlenirim. Evet çoban da kaçmış. <laughs> Bir tanesi kaçtı. Bir tanesinin de ayağı sakatladı.
Koş sen alttan dolaştım ben oradan aşağı git sen kenarından aşağı. Koş. Gel. Doğru gideceğim ta karşıya okula. Oradan da gitsem Arapköy'e varım. Burada da arabanın içi karavandır. Arabanın içinde kalacak olanlar var. Beni köyden arıyorlar. Bugün iki kişi aradı ki falan yerde bir kuzu kalmış, falan yerde bir kuzu kalmış. Düşüyor kuyuya, kalıyor. Arazi çok önemli bu konuda. Hayvancılık konusunda. Şimdi sen şimdi Trakya tarafındaki adamın ben bir lira kazansam o dört lira kazanır. Ot ucuz. Ottan ziyade yedirme olayı onlarda yok.
Hayır. Oradan yukarı gitmesin oradan yukarı.
Ara yemeğe koydum oraya. Ha burada bir tane kara var.
Gel tut amını gel.
Ben mi?
Gel tut gel. Gel. Abdullah. Ha öyle dönsün yani. Tut böyle boğazını. Tut güzel.
Buz gibi la, bu nasıl üşümüş?
Dönün bak. Dönün. Dönün.
Yok mu? Bak.
Yeni yara, yeni yara. Yara ne yani?
Bakayım buna.
Ne yaparsın işte başka yerde çalışmaktansa gelip burada kendi hayvanlarınla uğraşmak daha iyidir yani.